Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. bim otuz Mart iki bin yirmi bir yani bu salı günü gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogda bulunan ürünlerde ilk sırada ledli ayna var. Fiyatı altmış dört doksan. Desenli makyaj çantası çeşitleri olacak on dört doksan. otuz Mart'ta BİM marketlerde Hindistan cevizli ürünler yoğunlukta. Organik Hindistan cevizi yağı var. yüz elli mililitrelik on yedi doksan. Hindistan cevizi kokulu dudak balmı çeşitleri de olacak beş doksan beş. Sıvı sabun çeşitleri var arkadaşlar. Komini markasından dört litrelik her biri on altı doksan. Rexona'dan da deodoran artı sekizli Kotex Ultra Hijyenik Pet on sekiz doksan. Pijama takımı çeşitleri gelecek Hindistan cevizli desenli medium large bedenlerde otuz dokuz doksan. Temizlik ürünleri de bu salı günü BİM marketlerde iki litrelik Ace çamaşır suyu artı bir litrelik Power Gel on üç doksan. Sıvı bulaşık deterjanı olacak Fairy'den ikili avantaj paketi. İkisi de bir litre, ikisinin fiyatı yirmi iki doksan. Parfüm çeşitleri olacak kadın ve erkekler için elli mililitrelik on dört doksan. Fairy doksanlı bulaşık makinesi tableti olacak seksen dokuz doksan. Arkadaşlar bu arada indirim vaktinde izlediğiniz bütün ürünler marketlere kesin olarak gelmekte. İçiniz rahat olsun. Beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Viking Premium konsantre çamaşır yumuşatıcısı çeşitleri var. bin iki yüz mililitre on bir doksan. Hindistan cevizi aromalı gazoz da olacak. Bor gazozu altı çarpı iki yüz mililitrelik sekiz doksan beş. Kakaolu fındık kreması var çokolata bir buçuk kiloluk paket yirmi beş doksan. Saç bakım maskesi çeşitleri gelecek Dermokil'den on iki doksan. Dolgulu sütyen takımları da bu hafta BİM'de olacak yirmi dört doksan. Hindistan cevizi sütlü içecek iki yüz seksen mililitrelik şişede altı doksan beş. Serel tahin var bin dört yüz gramlık yirmi dokuz doksan. Serel'den üzüm pekmezi de olacak sekiz yüz gramlık yirmi iki elli. Kadınlar için ev eşofman takımları olacak yine medium large bedenlerde elli dokuz doksan. Zeytinyağlı sıvı sabun var altı yüz mililitrelik dokuz doksan beş. Hindistan cevizi aromalı Türk kahvesi gelecek yüz gramlık paket beş elli. Hindistan cevizi çikolata var Godiva markasından on dokuz doksan. Berk'ten yüzlü demlik poşet çay on üç doksan. Megaboy müsliler var dört yüz gramlık paketler on iki doksan. on ikili kağıt havlu var Queen marka on dokuz doksan.
otuz ikili tuvalet kağıdı da olacak yirmi yedi doksan. Powerdent aktif karbonlu diş macunu altı doksan beş. Comfort Family'den üçlü desenli soket çorap çeşitleri olacak on iki doksan. Hindistan cevizi kaplamalı bademli hurmalar var dokuz doksan beş. İkili siyah diş fırçası da Powerdent'ten gelecek dört doksan beş. Duracell'den üçlü düğme pil on dokuz doksan. Onlu A A kalem pil yirmi dokuz doksan. Onlu ince kalem pil de yirmi dokuz doksan. Beyaz çikolatalı gofret on çarpı otuz altı gramlık sekiz elli. Çikolata soslu kaplamalı kek var beş yüz kırk gramlık paket dokuz doksan beş. Hindistan cevizli kremalı gofret var. Ülker dokuz kat tat üç yirmi beş. Ülker dankek var lokmalık, bu da Hindistan cevizli üç yetmiş beş. Hindistan cevizi parçacıklı sütlü çikolata olacak yüz gram beş doksan beş. Onlu karamelli nuga bar yedi doksan beş. Fındıklı gofret var onlu paket dokuz doksan beş. Onlu Hindistan cevizi dolgulu bar beş doksan beş. Onlu pakette bitter çikolatalı gofret de olacak altı doksan beş. Partiden ballı hardallı mısır cipsi üç yüz gram dört doksan beş. Tahıl gevreği Lupsen kare var oyuncak hediyeli on üç doksan. Evet arkadaşlar, BİM market ürünleri bu şekilde olacak. Salı günü raflar bu ürünlerle dolacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.